Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün bir model çalışması yapacağız. Bu model çalışmamda yine elimde kalan iplerden kullanacağım. Şiş olarak da üç buçuk numara şişle öreceğim. Şimdi ben e, şişime otuz üç ilmek attım. Modelimiz dokuz artı bir ilmekten oluşuyor. Beşer ilmekte kenardan yarım ilmeğimiz için atacağız. Bu şekilde başlayacağız yani. Artı iki ilmekte kenar ilmeğimiz. Şimdi ben e, modelime dediğim gibi otuz üç ilmek attım. iki sıra haroşa ördüm modelimi gösterebilmem için. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç. Kenar ilmeğimden sonra üç ilmek ördüm. Yarım model için beş ilmek ayırmıştım. üçünü ördüm. iki ilmeğimin yönünü çevirerek <clears throat> pardon arkadaşlar, ikisini birlikte ördüm. Burada bir kesim yaptım. Başını doladım. Bir düz ilmek ara ilmeğimiz. Başını doladım. İki ilmeği birlikte aldım. Şimdi dokuz ilmeğimize başlıyoruz. İki ilmeğimi bir aldım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tanesini düz ördüm kesimden sonra. İki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. İkisini birlikte aldım. Buradan bir kesim yaptım. Bu kesim ilmeklerimiz dokuz ilmeğimizin üzerinde oluyor. Kestiğimiz ilmeklerin yerine de birer tane başını dolayarak ilmeğimizi bırakıyoruz. Şimdi kesimden sonra başını doladım. Bir düz ilmeğimi ördüm. Başını doladım. Sıradaki iki ilmeğimi birlikte ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. Kesimden sonra beş tane ilmek ördüm. İki ilmeğimin yönünü çevirdim. İkisini birlikte ördüm. Bir başını doladım. Bir düz ilmek ördüm. Bir başını doladım. Şimdi buradaki kenardaki beş ilmeğimiz yarım modelimiz için ördüğümüz beş ilmeğe geldik. Başını doladıktan sonra iki ilmeğimi birlikte aldım. bir, iki, üç, kenar ilmeğimi de ördüm. dört tane ilmeğim var. Tersten bütün ilmeklerimizi ters örelim.
Tersten sıralarımı, e, ilmeklerimi ters örüp geldim. Şimdi örgümüzün düz yönündeyiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada kesim ilmeğimden sonra üç tane ilmeğim vardı. Kenar ilmeğimden sonra iki tanesini ördüm. Kesim ilmeğim ve kalan ilmeğimin yönünü çevirerek ikisini birlikte ördüm. Buradaki başını dolayarak oluşturduğumuz ilmeğimi de düz olarak ördüm. Başını doladım. Bir ara ilmeğimi ördüm. Başını doladım. Düz ilmeğimi ördüm. Buradaki kesim ilmeğimle sıradaki iki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir kesim yaptım. bir, iki, üç ilmek ördüm. Kalan iki ilmeğimin yönünü çevirerek ikisini birlikte kestim. Başını doladım. Pardon, başını dolamıyorduk. Kesimden sonra buradaki düz ilmeğimi ördüm. Başını doladım. Bir düz ilmek ördüm. Başını doladım. Düz ilmeğimi ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir kesim yaptım. bir, iki, üç ilmek ördüm. Kalan iki ilmeğimin yönünü çevirip ikisini birlikte ördüm. Kesimden sonra bir düz ilmeğimi ördüm, başını doladım. Bir ara ilmeğimi ördüm, başını doladım. Yine düz ilmeğimi ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi birlikte ördüm. Yarım modelime ait iki ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Tersleri göstermeyeceğim arkadaşlar. Terste hiçbir işlem yok. Bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Ters sıramı tamamladım, geldim. Düz yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düz ilmeğimi ördüm. Burada kalan iki ilmeğimin, bakın kesim ilmeğimiz zaten kendini belli ediyor. Kesim ilmeğimle yanındaki iki ilmeği yönünü çevirip ikisini birlikte ördüm. Kesimden sonra bir düz, ikinci ilmeğimi de düz olarak ördüm. Tekrar başını doladım. Bakın bu düz ilmeğimizin, ara ilmeğimizin sağından ve solundan artış yapacağız. Başını doladım. Bir düz ilmeğimi ördüm, başını doladım. Bir, iki ilmek ördüm. Başını doladıktan sonra iki ilmek ördüm. <clears throat> Pardon arkadaşlar. İki düz ilmeğimden sonra bakın kesim ilmeğimiz kendini belli ediyor. Kesim ilmeğim ve sıradaki ilmeğimin ikisini birlikte ördüm.
Aradan bir ilmek ördüm kesimden sonra yine iki ilmeğimi, kesim ilmeğinizi takip edin. İki ilmeğimi birlikte aldım. İkisini birlikte ördüm. Burada bakın dokuz ilmeğimden üç tane ilmeğim kaldı. Kesimden sonra bir, iki düz ilmek ördüm, başını doladım. Ara ilmeğimi ördüm, başını doladım. bir, iki düz ilmeğimi ördüm. Buradaki kesim ilmeğimle sıradaki ilmeğimin ikisini birlikte aldım. Bir tane ilmek ördüm. Yine sıradaki kesim ilmeğim ve önündeki ilmeğin yönünü çevirerek ikisini birlikte ördüm. Kesimden sonra bir, iki düz ilmek ördüm, başını doladım. Bir ara ilmeğimi ördüm, başını doladım. bir, iki düz ilmeğimi ördüm ve sıradaki iki ilmeğimi birlikte alarak buradaki kesimi de tamamladım. Kalan bir ilmeğimi ve kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Şimdi ters yüzümüzü ters örerek gelelim. Evet, örgümüzün düz yüzündeyiz. Bakın modelimiz çıkmaya başladı. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada kesim ilmeğim ve tek kalan iki ilmeğimin yönünü çevirerek ikisini birlikte ördüm. Bir kesim yaptım. Kesimden sonra bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Başını doladım. Ara ilmeğimi ördüm. Başını doladım. bir, iki, üç ilmek ördüm. Başını doladıktan sonra üç ilmek ördüm. Bakın burada kesim ilmeğimiz ve arada kalan bir tane ilmeğimiz var. Toplamda üç tane ilmeğim var. Burada ilk ilmeğimi örmeden aldım. Kalan iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum bak. Sondaki ilmeğimi ortadaki ilmeğimin üstüne aldım. Örmeden aldım ilmeği de geri taktım. Üçünü birlikte bir kere de ördüm. Bakın üç ilmeğimi burada tek ilmeğe düşürdüm. Bu kesimden sonra bir, iki, üç ilmek ördüm. Başını doladım. Bir ara ilmeğimi ördüm. Başını doladım. bir, iki, üç ilmek ördüm. Başını doladıktan sonra üç ilmek ördüm. Şimdi buradaki iki kesim, bir de ortadaki düz ilmeğimiz, az önce yaptığımız gibi ilk ilmeğimi örmeden aldım.
Bakın arkadaki ilmeği şişe taktım. Ortadaki ilmeğimi çıkarttım. İkisini yer değiştirerek üst üste aldım. Örmeden aldığım ilmeği tekrar onun üstüne koydum ve üçünü birlikte ördüm. Kesimden sonra bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Başını doladım. Ara ilmeğimi ördüm. Başını doladım. bir, iki, üç düz ilmek ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi birlikte alarak buradan bir kesim yaptım. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Ters sıramızı örüp gelelim. Ters sıramı tamamlayıp geldim. Şimdi örgümüzün düz yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düz ilmek ördüm. Başını doladım. Bakın bir düz ördüm. Başını doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ördüm. bir, iki ilmeğimin yönünü çevirerek ikisini birlikte aldım. Buradan bir kesim yaptık. Şimdi bu açtığımız yaprağı kapatıyoruz arkadaşlar. Buradaki üç ilmeği topladık ya bir kere de. Bu ara ilmeği olarak da bunun sağından ve solundan e, artışlarımızı yapacağız. İki ilmeğimi birlikte aldım. Bir kesim yaptım. Başını doladım. Ara ilmeğimi ördüm. Başını doladım. Sıradaki iki ilmeğimi ördüm. Kesimden sonra bir, iki, üç, dört, beş ilmek ördüm. İki ilmeğimin yönünü çevirerek ikisini birlikte aldım. Bir kesim yaptım. Başını doladım. Ara ilmeğimi ördüm. Başını doladım. İkisini birlikte ördüm. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ördüm. İki ilmeğimin yönünü çevirerek ikisini birlikte aldım. Kesimden sonra bir başını doladım. Bir kenar ilmeğimle bir, iki tane düz ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Ters sıramızı tamamlayalım. Örgümün düz yönüne geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonraki düz ilmeğimi ördüm. Yine başını doladım. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. Başını doladıktan sonra bir düz ilmek ördüm. Yine sıradaki iki ilmeğimi birlikte ördüm.
bir, iki, üç tane ilmek ördüm kesimden sonra. Yine iki ilmeğimin yönünü çevirerek buradan da bir kesim yaptım. Pardon, başını dolamıyorduk. Kesimden sonra bakın ara ilmeğimi ördüm. Başını doladım. Bir ara ilmeğimi ördüm, başını doladım. Düz ilmeğimi ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi birlikte aldım. Bir kesim yaptım. Kesimden sonra bir, iki, üç ilmek ördüm. Sıradaki iki ilmeğimin yönünü çevirerek ikisini birlikte aldım. Düz ilmeğimi ördüm, başını doladım. Ara ilmeğimi ördüm, başını doladım. Düz ilmeğimi ördüm. İki ilmeğimi birlikte aldım, kesim yaptım. bir, iki, üç tane ilmek ördüm kesimden sonra. Sıradaki iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Bir kesim yaptım. Düz ilmeğimi ördüm. Başını doladım. Düz ilmeğimi ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Ters sıramı tamamlayıp düz yüze geçtim. Kenar ilmeğimden sonraki bakın düz ilmeğimiz devam ediyor. Düz ilmeğimi ördüm. Artışımı yaptım. Başını doladım. Bir, iki tane düz ilmeğimi ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi birlikte alarak bir kesim yaptım. Bir düz ilmek ördüm. Kesimden sonra sıradaki iki ilmeğimin yönünü çevirerek ikisini birlikte aldım. Kesimden sonra bir, iki düz ilmek ördüm, başını doladım. Bir düz ilmek ördüm, başını doladım. Bir, iki ilmeğimi düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi birlikte ördüm. Kesimden sonra bir düz ilmek, kalan iki ilmeğimin yönünü çevirerek buradan da bir kesim yaptım. Kesimden sonra bir, iki düz ilmeğimi ördüm, başını doladım. Ara ilmeğimi ördüm, başını doladım. Bir, iki düz ilmek ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi birlikte aldım. Bir tane düz ilmek, sıradaki iki ilmeğimin yönünü çevirerek bir ilmek de buradan kestim. Kesimden sonra bir, iki düz ilmek ördüm, başını doladım. İki ilmeğimi düz örerek sıramı tamamladım. Bakın burada zaten model tekrar arkadaşlar. Buradaki yaptığımız işlemi şimdi burada yapıyoruz. Yer değiştirdik. Şimdi bunu da e, çıkartalım meydana.
Düz yüze geçtik. Kenar ilmeğimi ve bir tane düz ilmeğimi ördüm. Başını doladım. bir, iki, üç tane ilmeğimi ördüm. Bakın burada üç tane ilmeğim kaldı. Burada yaptığımız gibi. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki kesim ilmeğimizi aldım. Ortadaki ilmeği arkaya geçirdim. Düz ilmeğimi de üste koydum. Örmeden aldığım ilmeği de şişime taktım ve üçünü birlikte ördüm. Burada yaprağımızı kapattık. Kesimden sonra bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Başını doladım. Bir tane ara ilmeğimi ördüm. Başını doladım. Başını doladıktan sonra bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Buradaki üç tane kesim ilmeğimize geldik. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimin yerlerini değiştiriyorum arkadaşlar. Örmeden aldığım ilmeği de geri sol şişime taktım. Üçünü birlikte ördüm. Kesimden sonra bir, iki, üç ilmek ördüm. Başını doladım. Bir ara ilmeğimi ördüm. Başını doladım. bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Sıradaki bakın bu kesim ilmeğimiz örmeden aldım. İki ilmeğimin yönünü pardon yerini değiştirerek örmeden aldığım ilmeği de taktım. Üçünü birlikte ördüm. Buradan bir kesim yaptım. Kesimden sonra bir, iki, üç tane ilmeğimi ördüm. Bir başını doladım. Bir kenar ilmeğimle bir, iki tane düz ilmeğimi ördüm. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi tekrar sıramızı, ters sıramızı örelim. Evet, örgümüzün düz yüzüne geçtik. Şimdi bakın buradaki kesimlerden sonra üç ilmeğimizi birden topladıktan sonra buradaki bir tek kesim ilmeğimizin sağından solundan artış yaparak yeni bir yaprak oluşturduk. Bakın bu şekilde. Şimdi ilk sırada yaptığımız gibi yine bu sırayı göstereceğim. Aynı şekilde siz de devam edin. E, modelimiz birbirinin aynısı zaten. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Bakın iki ilmeğimin buradaki yarım e, modelimize ait olan beş ilmeğimiz, kenar ilmeğimizi saymayalım. Üçünü düz ördüm. İkisinin yönünü çevirerek ikisini birlikte ördüm. Burada beş ilmeğimden dört ilmeğim kaldı. Şimdi bu kestiğim ilmeğin yerine bir başını doladım. Artık bu bizim ara ilmeğimiz olarak devam edecek. Düz ilmeğim başını doladım, düz ördüm, başını doladım. İki ilmeğimi birlikte aldım. Yaprağımızı kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ördüm. İki ilmeğimin yönünü çevirerek ikisini birlikte ördüm. Kesimden sonra bir başını doladım. Bir ara ilmeğimi ördüm. Bir başını doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. Kesimden sonra beş tane düz ilmek ördüm. Kalan iki ilmeğimin yönünü çevirerek ikisini birlikte ördüm. Başını doladım. Ara ilmeğimi ördüm. Başını doladım. İki ilmeğimi birlikte aldım. Yarım modelime ait olan ikisini birlikte ördüm. Kalan bir, iki, üç ilmeğimi ve kenar ilmeğimi düz örerek sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi model bu şekilde ilerliyor. Bakın bir tanesini kapatıyoruz. Bir tanesini açıyoruz. Bu şekilde modelimiz birbirinin tekrarı. Ajurlu yapraklar modeli arkadaşlar. Bakın şöyle ilerlemiş haliyle ve ince bir iple ördüğüm modeli göstereyim size. Bu modeli arkadaşlar bebek örgülerinde, bebek battaniyesinde, e, ince iplerle çeyizlik yeleklerde de harika olur. İstediğiniz her alanda kullanabilirsiniz. Evet, modelimizin büyümüş hali bu şekilde. Evet, bu kadarlık diyelim arkadaşlar. Benim gösterebileceğim bu kadar. Çünkü birbirinin aynısı devam eden modelin devamı olan. Şimdi farklı bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.